C H P Milletvekili Adnan Beker'in şoförü polisin üzerine araç sürdü. Ankara'da C H P Milletvekili Adnan Beker'in şoförü dur ihtarına uymayarak aracını bir polis memurunun üzerine sürdü. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda C H P Ankara'da miting gerçekleştirip birinci Meclis'ten Anıtkabir'e yürüdü. Ancak eski meclis binasına girmek üzere yola çıkan heyeti taşıyan C H P otobüsünün şoförünün yaptığı hareket gündem oldu. C H P Milletvekili Adnan Beker'in şoförü polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak aracı polisin üzerine sürdü. Trafik polisi olaydan otobüsün sağına kaçarak yara almadan kurtulmayı başardı. Şoför ise gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı söz konusu şahsa yurt dışı yasağı ile birlikte ev hapsi verildiğini duyurdu.